Rahatladı.
Heh. Olan inci kefali oldu yani.
Kefal miydi?
Kefal kefal.
Demiş ki insanlar yakalamıyor bayrağı.
Aynen. Oo, gelin var burada bak bir dakika. Gelin var abi, ben onlara mutluluklar dileyim. Aynen bak ne güzel ne güzel, bu görüntüyü bir daha yakalayamam. Mutluluklar diliyorum. YouTube'dasınız şu anda. Tamam. Bana bak, bana bak gidiyoruz, bana bak uğrayacağız. Kemal abi sen devam edebilirsin. Biz bir bana bak uğrayalım. Tamam. Teşekkür ettim. Güzel bir turdu. Her pazar görüşelim. Bunlar şimdi şey ya, ha?
Diyoruz da Seni kaybedeceğim diyor.
Oğlum dur, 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 dur. Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu lan? Niye bağırıyorsun? Yok ya.
Evdedir oğlum.
He? Neyi? Yiyeceğim hurma.
Tabii.
Hurma yiyeceğim mi? Bir tane koparayım dur sana. Adaş!
Buna da bir forma versene.
He?
Formayı buna verecektin sen, yanlış yaptın.
Kime? Buna mı? Abi verdim ona o gün forma verdim.
Verdin mi?
Tabii lan getirdim şey verdim ya. Senden aldığım şeyden aldığım forma var ya. Parayla aldım ya. 5 liralık. Getirdim ona verdim ben formayı. Çaldırsana bir. Evet, Mustafa Balaban bahçesindeyiz. Şu anda elmalarımız. Adaş! Tut la! Tut. Ne diyor?
İyi tamam.
Neredeymiş?
Kahvaltı sofrasına oturmuşlar.
Ulan bu saatte ne kahvaltısı lan?
Oldu.
Yesin o. Ben toplarım giderim abi. Kim o? O nerede lan o? Hani? Yok, kurutacağım onları ya. Tabii. Neredesin lan? Ver ver. Nerede o? Zekeriya nerede? Zekeriya nerede? Seslenmedi mi o? O seslendi ya. Zekai nerede Zekai?
Yatıyor yani yatıyor derken
Evi burada değil ki. Ötede. Sarı bina.
Ha doğru la.
Öbür tarafta.
Ne diyeceğim ben?
Ha.
O adam yalnız çıkarttırma o adamı sen ya.
Bunu niye yalnız yolluyorsun sen?
Ya dün geldi buraya, ben baktı odun yapacağım. Baktı benden fayda yok. Gideyim dedi. Ben de kızdım ona. Yani gidiyorsa tek başına niye o kadar uzağa gidiyorsun?
Abi o adamda problem var ha. Bak ben sana söyleyeyim. Bak bu kaçıncı?
Yok yok.
Bak çekirge bir sıçradı. 2, 3, 4. Nasıl çekirgeyse bu?
Ne diyeyim ben onsuz kalırsam ne yapacağım?
Hala bir de o var aman. Denk senin o var kafana göre.
Aleykümselam. Hayrola biz gelmiyoruz çarşıya.
Eyvallah sağ ol.
Poşet vereyim mi?
Ver ver.
Evet geçiyorum ya. Bir tane alırım yemek yedik şeyde. Bir tane alırım yedik.
Damadı mı?
Ha?
Damadı mı?
Yok.
Niye ya?
Kesin köylüsüdür ya.
Ya.
Sen kim? Bana neysin sen?
Damadı.
Ne?
Heh damadı doğru ya.
Nasıl tahmin ettim ben?
Tabii canım herhalde.
Sen burada mısın?
Burada evet plaj yolunda.
Müdürüm benim kuzenim.
Ha.
Yeni geldi ya.
Tekrar geri geldi Yasin abiden sonra.
Recep Altaş. Recep Altaş. Abisiyim ben onun.
Kardeş, biraderiniz, ufağınız.
Teyzemin oğlu.
Valla tanımıyorum, daha görmek nasip olmadı. <laughs> Yeni başladım ben de.
Niye? Ha.
Başka birimdeydik, bu tarafa geçtim.
Benim kuzenim o.
Kayınbabanla bu sene memleket yapacağız ya.
Rize.
Ne Rize'si ya? Ben Ardahan'dan başlayacağız aşağıya. Diyoruz diyoruz da.
Gene Rize olacak mı?
<laughs>
Merak etme. Gene geçen sene beraber gittik ya.
Ha.
Arkadaş.
Ha.
Geçen sene beraber değil, ikimiz gittik. O ben. Başka kimse yoktu.
O kadar pedal ne bileyim. Daha
Mesela
Kim?
deneyimli olmak lazım.
bana bak.
Aha.
Buradan Ankara, Ankara'da tren.
Yok evet.
Yapın oğlum planı. Hazırım ben.
Ankara'dan tren.
Ankara'ya kadar gittik mi bitti tabii.
Yok abi, Ankara'da trene biniyoruz, tamam mı?
500 kilo.
Kars'ta mı iniyoruz?
Ha, trene bindik mi dinleniriz diyorsun.
Nerede iniyoruz? Ha. Oradan artık Ardahan mı olur, Artvin mi olur, Rize mi olur? Sahilden gel.
Sen o zaman o şeyi forması onda mı? Dur lan.